Sevgili izleyenlerim, burası şehir parkı girişi. Evet. Şehir parkının girişi. Şehir parkını ziyarete gelenlerin ne kadar bir tehlikede olduğunu eminim görüyorsunuz. Burası aynı zamanda bir çevre yolu. Buraya bir alt geçidin olması gerekmiyor muydu? Evet. Buna bir, buraya bir alt geçidin olması tabii ki gerekliydi. Ama bunu bir iki kez haber yapmamıza rağmen ne yaptık? Başaramadık. Ve insanlar tehlike içerisinde ne yapıyor? Buradan karşı karşıya geçiyorlar. Doğrudur, yaya çizgileri var, yaya yeri var ancak uygun değil. Şimdi uygun olmayan bir durum da, uygun olmayan bir durum da bu şehir parkına girişinin şehir parkına çıkışı ve buraya, buraya ilerideki kavşaktan bir çıkış yolunun verilmesi zaruridir. Buradaki kazaları önlemek, olabilecek tehlikeleri önlemek açısından bu çok önemli. Bugün şehir parkımızı sabahtan bu tarafa ne yaptık? Adım adım takip ettik. Gençlerin halay çekmesini de, çocukların oynamasını da ve trafiği de ne yaptık? Takip ettik. Şimdi Gerçekten burada öylesine bir doluluk var ki, öylesine bir doluluk var ki, iğne atsan yere düşmez tabiri sanki bura için söylenmiş. Evet, çok büyük bir yoğunluk var ve bu yoğunluk da, yoğunluk da tabii ki çeşitli sıkıntıları ne yapıyor? Beraberinde getiriyor. Bunların en başında şehir parkımızın giriş ve çıkışının bir daha yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Şu an araçlar, araçlar ne yapıyor? Geldiği istikametten geriye doğru dönüş yapıyorlar. Halbuki bu böyle olmamalı. Geldiği istikametten gelip şeyden, D S İ'den kavşaklara çıkmasında büyük önem var. Bunun altını ben kalın harflerle çiziyorum. Evet. Bu doluluk bir diğer husus da acilen buraya iki tane güvenliğin atanması gerekiyor. Başıboşluk var burada. Evet, güvenlik atanmalı buraya. Ee, buraya güvenlik atalma, atanmalı. Ee, çünkü, çünkü sonuçta bunlar gençler. Oynuyor, şey yapıyor derken efendim ee, uygunsuz olmayan, büyüklerin hoşuna gitmeyen hareketlerde de ne yapabiliyorlar? Bulunabiliyorlar. Bunun için, bunun için burayı yeniden bir ele almamız gerekiyor. <laughs>
Tuvalet, tuvalet, oturma yeri acil. Çok acil.
Sevgili izleyenlerim, evet, hangi tarafa dönsem, şimdi hangi tarafa dönsem sıkıntı var. Gerçekten sıkıntı var. Şimdi burada sıkıntılar, ee, sıkıntılar bir, dediğimiz gibi lavabo meselesi. Sabah bunu ben vermiştim. Şöyle ara ara da ben kamerayı ne yapayım? Çevirim. Hadi çabuk biraz. Ara ara da kamerayı çevirim ben. Şimdi sevgili izleyenlerim, lavabo sıkıntımız büyük bizim. Burada üç bayan, üç erkek olmak üzere, üç e, bayan, üç erkek olmak üzere bizim lavabomuz var. Şimdi takdir edersiniz ki bu kadar yoğunluğa, bu kadar yoğunluğa efendim bu altı, e, altı tuvalet yeter mi? İnanın yetmez. Çünkü dediğim gibi tabiri yerindeyse iğne atsan yere düşmez. Caddeyi, caddeyi şöyle araçla gezim dedim. Tek tek e, alın dedim ama alamadım çünkü E, trafik çok yoğun ve e, tehlikeli oluyor doğrusu. E, şimdi bak giden tekrar geri dönüyor. Halbuki, halbuki giden buradan D S İ'nin oraya çıksa hiçbir sorun yaşamayacağız. Hiçbir sorun yaşamayacağız. Şimdi biraz da içerilere ben girmek istiyorum. Bir bakayım vatandaşlar nasıl. Trafik konusunu işleyeceğiz. Ee, bu arada, bu arada sevgili izleyenlerim, bu arada şunu da şunu da söylememde ihtiyaç var. Ee, ziyaretçilerimizin burayı temiz kullanmasını ben buradan rica ediyorum. Lütfen çöpleri, şeyleri çöp kutularına atalım. Gerçekten burada e, buraya iki, üç tane burada çalışanı var. Yetme imkanı, ihtimali yoktur. Evet sevgili izleyenlerim. Tekrar altını çizelim. Tekrar altını çizelim. Geldiğimiz yoldan ne yapıyoruz? Dönüyoruz. Büyük yoğunluk vardı. Biraz azalmaya başladı. Geldiğimiz yoldan dönüyoruz. Ancak, ancak D S İ şimdi orayı da vereceğim. Çıkış yolunu çekeceğiz inşallah. Tehlikeli. Ve burada çok büyük bir yoğunluk var. Evet, güvenlikçi bir tane, bir güvenlikçi buraya yetmez. Temizlikçi efendim üç adet personel burada görev yapıyor. Şimdi çıkışı, çıkışı vereceğiz. Doğrudan çevre yoluna çıkıyor burası. Trafik kazaları için ve takdir edersiniz ki bu arada sürücü, sürücü kurslarımız ne yapıyor? Genç kızlarımıza efendim bol bol ehliyet veriyor. Bol bol ehliyet veriyor. Yani acemi sürücülerimiz şu an piyasada çok fazla. Onun için şu an çevre yoluna çıktık. Uygun mu? Hiç değil. Gerçekten hiç değil. Bu çıkış yolumuzun şehir parkının ilerisine gidip D S İ'den dönüp orada bir yol açılıp D S İ'den dönüp şu kavşağa, işte geleceğimiz e, şu kavşağa ne yapması lazım? Çıkması lazım. Şu kavşaktan çıkması lazım. Bu, bu bir görev. Bu yetkililerimiz için bu bir görevdir. Bunun altını ben ne yapıyorum? Çiziyorum. Şu kavşaktan çıkması lazım. O tarafı da verelim. Evet. Tam da şuradan çıkması lazım. Buraya. Yani şehir parkına giren buradan da gelip çıkmalı. Trafiğe dahil olmalı diye ne yapıyoruz? Düşünüyoruz. İnşallah yetkililer ne yapar? Bunu dikkate alırlar bu söylediğimizi.
Ve deyim yerindeyse iğne atsan yere düşmez derler ya. Tam da tam da bu atasözü yerini buluyor burada. Gerçekten çok yoğun. Çok yoğun bir çıkış var, çok yoğun bir giriş var. Ee, ta Erzurum'dan buraya gelenleri ben ne yaptım? Ee, gördüm. Fas'tan bile geleni de gördüm. Onun için, onun için e, şehir parkına dikkat etmemiz lazım. Ee, ve iz, e, orada ziyaretçilerimizin orayı hijyenik kullanması lazım. Oradaki görevlilere yardımcı olması lazım. Evet. Ne kadar yoğun bir girişin olduğunu görebiliyoruz burada. Şehir parkına. Ve bugün bugün şu saat saat beş buçuk akşamın on yedi otuzu.